Maalesef tutuklama çıktı Söylediğim gibi ilk duruşmada yapacak bir şey yok. İyi günler. Murat. Elif, affet. Affet beni. Çok üzgünüm. Kurtulacaksın. Bu da geçecek. Seni seviyorum. Sakın yapma. Ağlama. Toplum. Baba. Merak etme. Gereken neyse yapılacak. Aslanım ben. Sen kuvvetli ol yeter. Caniş, Sarsana kız akana. Abiciğim. Ne biçim bir adamsın sen ya? Ya bütün bir hayatını yakıyorsun. Geride bıraktıktan düşünsene Elif'i düşünsene. Ya hiç mi mutlu olma hakkını görmüyorsun kendinde? Sigaran var mı? Bir sigaran var mı? ne kadar da bununla idare edersin artık Biraz zor. <laughs> Zeyno ana. Geçmiş olsun kızım. Çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Kuvvetli ol kızım. Hoş geldin Zeyno kadın. Tekrar geçmiş olsun. Sağ olasın. Şimdi mahkemeden geldik tutukladılar Murat'ı. Haberim var. Daha geçen gün Murat'a sataşırdım. Bu avluda bir sürü çocuk isterim diye. Öyle çocuk olmalı ki... ...adama ölen uykusunu zıtlam etmeli. Ben çıkıp bağırmalıyım, aşak sıpaları defolun demeliyim. Her biri bir yana kaçışmalı. Sen istemeye devam et Reşo. Allah büyüktür. Ha. Hadi çıkalım. Çıkalım da birer kahve içelim. Buyurun. beni. <laughs> ye.